bin yetmiş birde Anadolu'nun kapılarını İslam'a açan medeniyet şehri Muş. Haşmetli dağların, geniş ovaların, Murat'ın, Karasu'nun, lalelerin, sümbüllerin diyarı Muş. Yiğitlerin, mertlerin şehri, kardeşliğin şehri Muş. Seni gönülden selamlıyorum. Bulanık, Hasköy, Korkut, Malazgirt, Varto, sizi muhabbetle selamlıyorum. Muş bugün farklı. Muş bugün bambaşka. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Muş bugün tarih yazıyor. Muş bugün ayrı bir güzellik saçıyor. Şen olasın Muş. Başım üstüne olasın ey civan Muş. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin.